Serdar geliyor.
Hayat beni neden yoruyorsun?
Gülben Ergen diyoruz.
Kandıramazsın beni, susturamazsın beni.
Kilolu hiç kadın sevmem. Sevmem, sevmem, sevmem.
Şimdi ben sevilmiyor muyum?
Yok, sen seviliyorsun şu an.
Sen kilolu musun yani?
Fazla kalın değilsin. Sen okumayacak mısın bir şey?
Ne okuyayım abi?
Aynen açıdayız ya. Sana bak.
Senin de mi 45 oldu be?
Yok da olmadı.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
İki kere sordum ha ne zaman işim bitecek? 15 senedir aynı lafı söylüyor. Ne zaman konuk gelsem?
Yalnızlık alır götürür, vay beni yazık bana.
El bilir alem bilir. Duydum yar bize gelmiş.
Le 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 le.
Sefa gelmiş, hoş gelmiş.
İbo Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.